Mahallenin daha önce oynadığı rolü bir şekilde insanlar, işte demin hocam söyledi, aile için nasıl aile kurumu, işte aile bakanlığı diye bir bakanlığa bile belki müstakil isim olarak da bir bakanlığa nasıl ihtiyaç duyulduysa bu insanların güvenlikli siteler ihtiyacı duymasını da belki mahallenin ortadan kalkmasıyla biraz yorumlamak lazım. Çünkü mahalle de aynı şekilde hem muhafaza edici hem de çok güçlü aidiyet üretici bir role sahipti en azından geleneksel toplumda.
Tabii yani insanlar kimliklerinin bir parçası olarak mahallelerinden söz ederlerdi.
Yani nasıl ki...
Halbuki şimdi mahalle sanki böyle biraz baskıyla falan alınan ve olumsuzlanan bir şey haline geldi, öyle değil mi?
Evet. Evet. Şimdi daha önce baktığımız zaman mahalledeki o baskıyı da anlamak lazım. Yani
Sosyolojik olarak bu ayrıca kötü bir şey de değil. Yani tırnak içerisinde sosyolojik olarak zaten her düzeyde bir olumsuz anlamda değil, bir baskı zaten var toplumda hep.
yok, kötü bir şey değil. Her sosyal gerçekliğin böyle bir tarafı muhakkak olacaktır.
Şüphesiz.
Mahalle için de bu geçerli, aile için de bu geçerli. Belki bütün kurumlar için bunu söyleyebiliriz ama daha önce gene aile için söyleyeceğim o belirlenmiş roller, normlar çok belli mahallenin içerisinde. Mahalle de çok güçlü bir aidiyet üreten ve kendisine ait olan insanları kuşatan bir yapıdaydı. Ama hocamın dediği gibi işte bu bizdeki hızlı yaşanan kentleşme sürecinden sonra çok çok farklı şeylerle karşılaşmaya başladık. Belki gecekondu hala şeydi, mahalleyi taşıyan, sürdüren bir role de sahipti.
Tabii.
Çünkü başka memleketlerden gelmiş insanlar, söz gelimi İstanbul, Ankara yerleştikleri zaman gene kendi hemşehrilerini bulmaya çalışıyorlardı. Yine bir aidiyet arıyorlardı. Yani daha yakın bir çevreye ihtiyaç duyuyorlar idi. Ama sonraki nesillere gelindiği zaman bugün mahallenin aynı aidiyeti ürettiğini, tabii ki 10 milyonun üzerinde insanın yaşadığı bir şehirde mahallelerin aynı aidiyeti ürettiğini söylememiz çok da mümkün değil. Çünkü o geçmişteki dediğimiz formlar çözülmeye başlıyor. Bu sefer insanlar yaşayacakları mekanları işleriyle ilgili düşünmeye başlıyorlar. İşine yakın olup olmamasıyla ilgili, statüleriyle ilgili düşünmeye başlıyorlar. Dolayısıyla mahalle aidiyetinin yerini başka aidiyetler almaya başlıyor. Yani sizin statünüz, çalıştığınız yer, evinizin işinize yakın olması ya da evinizin işte güvenlikli bir sitede olması, bütün bunlar başka göstergeler. Ama mahallenin de yerine geçmiş göstergeler gibi.
Evet.